Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte ipek kirpik uygulaması nasıl yapılır size onu göstereceğim. Ve işlemden önce maskemizi kesinlikle takıyoruz. Maskesiz kesinlikle işlem almıyoruz. İlk olarak göz pedini takarak başlayacağız. Göz pedlerimiz tek kullanımlık. Kişiye özel kullanıyoruz. Kullandıktan sonra atıyoruz. Göz pedi en önemli unsur arkadaşlar. Göz pedini takmadığımız zaman işlemde sıkıntılar yaşayabiliriz. Gözü açtırmadan çok hafif yukarı baktırıyoruz. Kapatalım gözümüzü. Kapattığımızda kendisi otomatik olarak bütün kirpikleri alıyor. Göz bandıyla da destekleyeceğim aşağıdan. Bantla da göz pedinin kaymaması için tekrar kalan kirpikleri yapıştırıyorum. Bir tane de başa takacağım. Aynı işlemi sol göz için de yapacağım. Çok minik açtırıyorum. Açalım gözü. Yukarı bakalım. Yerleştiriyorum. Kapatalım. Kapandığı an kendisi direkt yerleşiyor. Çok minik girenler varsa ayırıyorum. Tekrar bantla yapıştırıyorum. Göz pedlerini yerleştirdik arkadaşlar. Göz pedleri en önemli olanıydı. Göz pedlerini güzel takmazsak alt kirpikler üst kirpiklere yapışır, gözü açamayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kirpiklerimize geçeceğiz. Göz pedlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi kirpiklerimizi göstereceğim size. Ee, arkadaşımıza on üç numara takacağız. Tek boy olacak. Ee, ekstra uzunlu kısalı numaralara girmeyeceğim. Bu bir öğretim videosu olacak. Ardından cımbızlarımı göstereceğim. Benim kullandığım cımbızlar, demetleme cımbızı için bunu kullanıyorum. Ayrım için de bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim uçlarını. Bunlar kirpik için kullanılan özel cımbızlar arkadaşlar. Diğer cımbızlarla kirpikleri tutamayabilirsiniz. Demet yapmakta zorlanabilirsiniz. Cımbızınız ne kadar iyi olursa işlem süreniz o kadar hızlı olur. Şimdi kullandığım kirpikleri göstereceğim. Kullandığımız kirpikleri gösteriyorum. on üç numara D kıvrım. Şöyle göstereyim. Bunlar çok ince, doğal duran kirpikler. Sertlik yapmaz. İpek kirpik olarak geçiyor. Kullanacaklarımı yanıma alıyorum. Buradan alıp işleme devam edeceğim.
Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Önce mührümüzü alıyoruz. Buraya tutkalımızı damlatacağız. İç kısma. Hemen alalım. Tutkalı kullanmadan önce iyice çalkalıyoruz arkadaşlar. Sonrasında açıyoruz. İğnesiyle birlikte. Sonra bir damla alıyoruz. Bir damla bayağı bir kirpik takabilirsiniz bir damlayla. Şuraya da alacağım. Başlayacağız arkadaşlar. Kirpikleri daha rahat görmek için bantla yukarıya doğru biraz çekiyorum. Göz kapağını tutuyorum. Düşük olduğu için şöyle göstereyim size. Bir tık yukarı alınca çok daha rahat takacağım. Şimdi başlıyoruz. Şöyle biraz düşüreyim. Biraz
Yok, çok az bazen.
Çok az bazen mi? Böyle güzel görünmüyor mu?
Ya, ya o kadar da değil ya. Normal işte.
Yeter. İşlemim bitti arkadaşlar. İşlem sonrası potamda kalan tutkalı temizliyorum. Tutkal potada kalırsa kalınlaşır, çıkartamazsınız. Her işlemden sonra temizlerseniz tekrar kullanabilirsiniz. İşlem bittikten sonra beş dakika kadar bekletiyoruz. Fanımızla kurutuyoruz. Sonrasında gözler açacağız. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi göz pedlerini çıkartıyoruz. Biraz kurumasını bekledikten sonra açıyoruz. Açalım kirpikleri. Burada kirpiklerimizin son hali.